Çocuk sahibi olmak için 40 bahane. 1. Herkesin çocuğu var. Ya evet, durum bu. Herkesin bir çocuğu var. Siz hariç. Çocuk sahibi olmak için en iyi bahane, kabul edin ki bu. Sokağa adım attığınız andan itibaren artık sadece bebek arabalarını görüyor, annesinin elinden tutan ve o sırada bıcır bıcır bir şeyler anlatan çocuklara hayranlıkla ve iç geçirerek bakıyorsanız zaman çoktan gelmiş. Hele hele bir şeker için kendini yere atanlara, çamurların içinde zıplayanlara falan da geniş bir gülümsemeyle bakıyorsanız, tam yolda sessiz sakin yürürken kafanıza isabet eden futbol topuna bile kızmıyorsanız tamamdır, siz olmuşsunuz. Zaten herkesin çocuğu var. Evli arkadaşlarınızın bazıları ikinci tura başlamışlar bile. Gittiğiniz her yerde epiduralden, üçlü tarama testinden, devam mamalarından falan konuşuyorlar ve siz adeta Fransız kalıyorsunuz. Buna bir çare bulmak lazım. Sizin de artık ben normal doğumdan yanayım adı üstünde normal doğum isimli geyiğe katılmanız, bu tümceyi olabildiğince çok sarf etmenizin zamanı gelmiş. Bundan böyle en iyi sterilizatör hangisi, buhar makinelerinin fiyat aralığı kaçtan kaça, organik uyku tulumu nerede bulunur gibi baba konularda size de söz sahibi olmak istiyorsanız hadi bakalım. Hem zaten evli çocuklu arkadaşlarınız bir süredir sizi yemeğe de çağırmıyor. İyi düşünün. Evet, çağırmıyorlar. Neden? Çünkü siz hala yeni açılan lokantalardan, son moda topuklu ayakkabılardan, ralli şampiyonasını kimin kazandığından falan söz ediyorsunuz. Bu konular yasak konular. Haberiniz yok. Bir kere anne ve baba olduysanız yeni açılan bir lokantaya gitme olasılığınız Cumhurbaşkanı olma olasılığınız kadar düşük bir seviyede. Çocuklu birinin topuklu bir ayakkabı giyme ihtimali de aynı oranda düşük. Bilmiyorsanız söyleyelim. Çocuklar çitalar kadar hızlı hareket ederler ve peşlerinden koşarken ayak bileğinizi kırmak istemezsiniz. Ve ralli şampiyonasını kimin kazandığı kimin umurunda? Çocuklu babalar sadece PlayStation'da Colin McRae oynar, onu bilirler. Bu arada çocuklu arkadaşlarınız gazetede okumadıklarından efsane pilot Colin McRae'nin geçenlerde bir helikopter kazasında öldüğünü de bilmiyor olabilirler. Ama ağzınızdan kaçırmayın. Peki, bir düşünün. Sizin çocuğunuz yok, herkesin var. İşte aynı zamanda bu yüzden artık arkadaşlarınızla birlikte seyahat edemiyor, hafta sonu etkinliklerine çağrılmıyorsunuz. Evet, sırf bu yüzden. Şimdi sizinle tatile gidecek olsalar çok sıkılacaksınız. Bunu biliyorlar. Siz tatilde iki bira içelim, biraz da gülelim derdindeyken onlar habire çocuklara güneş yağı sürüyor, şapka tak, kolluklarını çıkar, şuraya yat, buradan geçme, oradan yürü falan gibi konuşuyor gibi komutlar yağdırıyorlar.
Ve ısmarladığınız birayı çiş sıcaklığında gelmeden içemiyor olacaklar. Siz ikinci birayı yuvarlayıp da hala onlara bir şey anlatmaya çalışırken hı diyecekler tabii, evet. Ama sizi dinlemiyor olacaklar çünkü akıllarında sadece şu soru olacak. Bu güneş yağının koruma faktörü iyi mi? 100 faktörlü bir güneş kremi icat edilmiş ve benim haberim olmayabilir mi? Çocuk şimdi bir kaşık suda boğulur mu? Yanımıza yedek mayo almış mıydık? 5 dondurma yedi. Bana mı öyle geliyor? Ve evet, bir de şunu diyecekler içlerinden. Biraz sussa da komut vermeyi sürdürsem. Ali çık diyorum havuzdan. Sesiyle irkilecek. Bir daha çocuklu arkadaşlarınızla tatile gitmemeye yemin edeceksiniz. Bu kesin. Zaten onlar da sizi bir daha çağırmayacaklar. Ama hele bir çocuk sahibi olmaya görün. Bütün kapılar açılacak önünüze. Yeniden beraber yaz tatilleri, yeniden piknikler. Pardon bir dakika. Pikniğin kendisi yeni bir olay. Yeni bir deneyim olacak. Çünkü çocuklu aileler pikniği sever. Çoluk çocuk top oynarken iki gülüşürler, temiz hava alırlar. Evet, artık dilediğiniz kadar pikniğe de gidebileceksiniz. Zaten evlenir evlenmez konu komşu sormaya başlayacak. Üzerinizde bir mahalle baskısıyla ne kadar yaşayabilirsiniz canım? Sürekli çocuk ne zaman, çocuk ne zaman diye başınızın eti yenecek. Buna değer mi? Hele aradan bir sene geçsin, kısır olduğunuz dedikodusu yayılacak. Buna da razı gelmeyin. Doğurun bir tane, bitsin bu işkence. Kuzeninizin gözünün içine baktığını da unutmayın. Herkesin bir çocuğu var ve evet, atmaya kıyamadığı bir sürü eşyası da var. Sizin çocuğunuz olduğunda muhtelif eşyalar kuzeninizin evinden sizinkine intikal edecek. Kural bu. Puset, bebek telsizi, kanguru gibi elzem objeleri koyacak yeri olmayan, atamayan ve sizin doğurmanızı dört gözle bekleyenler için bir çocuk sahibi olmalısınız. Bunu unutmayın. Ayrıca bu deneyimi yaşamış ve sizin de yaşamanız için çıldıranlar da var. Onları da üzmeyin. Mesela anneniz, mesela babanız. Onlar artık büyük anne ve büyük baba olmak istiyorlar. Peki niçin? Çünkü bir çocukla baş etmenin ne kadar zor olduğunu yaşayarak öğrenin, biraz burnunuz sürtsün istiyorlar. Buna da bir kılıf bulmuşlar. Torun sahibi olmak bambaşka bir şey diyorlar. Aslında tek dertleri sizi debelenirken izlemek. Bir nevi aksiyon filmi izler gibi heyecanlanmak. Onlar da bu zevki çok görmezsiniz artık. Çocuk sahibi olmak için 40 bahane. 1. Herkesin çocuğu var. Ya evet, durum bu. Herkesin bir çocuğu var. Siz hariç. Çocuk sahibi olmak için en iyi bahane, kabul edin ki bu. Sokağa adım attığınız andan itibaren artık sadece bebek arabalarını görüyor, annesinin elinden tutan ve o sırada bıcır bıcır bir şeyler anlatan çocuklara hayranlıkla ve iç geçirerek bakıyorsanız zaman çoktan gelmiş. Hele hele bir şeker için kendini yere atanlara, çamurların içinde zıplayanlara falan da geniş bir gülümsemeyle bakıyorsanız, tam yolda sessiz sakin yürürken kafanıza isabet eden futbol topuna bile kızmıyorsanız tamamdır, siz olmuşsunuz.
Zaten herkesin çocuğu var. Evli arkadaşlarınızın bazıları ikinci tura başlamışlar bile. Gittiğiniz her yerde epiduralden, üçlü tarama testinden, devam mamalarından falan konuşuyorlar ve siz adeta Fransız kalıyorsunuz. Buna bir çare bulmak lazım. Sizin de artık ben normal doğumdan yanayım adı üstünde normal doğum isimli geyiğe katılmanız, bu tümceyi olabildiğince çok sarf etmenizin zamanı gelmiş. Bundan böyle en iyi sterilizatör hangisi, buhar makinelerinin fiyat aralığı kaçtan kaça, organik uyku tulumu nerede bulunur gibi baba konularda size de söz sahibi olmak istiyorsanız hadi bakalım. Hem zaten evli çocuklu arkadaşlarınız bir süredir sizi yemeğe de çağırmıyor. İyi düşünün. Evet, çağırmıyorlar. Neden? Çünkü siz hala yeni açılan lokantalardan, son moda topuklu ayakkabılardan, ralli şampiyonasını kimin kazandığından falan söz ediyorsunuz. Bu konular yasak konular. Haberiniz yok. Bir kere anne ve baba olduysanız yeni açılan bir lokantaya gitme olasılığınız Cumhurbaşkanı olma olasılığınız kadar düşük bir seviyede. Çocuklu birinin topuklu bir ayakkabı giyme ihtimali de aynı oranda düşük. Bilmiyorsanız söyleyelim. Çocuklar çitalar kadar hızlı hareket ederler ve peşlerinden koşarken ayak bileğinizi kırmak istemezsiniz. Ve ralli şampiyonasını kimin kazandığı kimin umurunda? Çocuklu babalar sadece PlayStation'da Colin McRae oynar, onu bilirler. Bu arada çocuklu arkadaşlarınız gazetede okumadıklarından efsane pilot Colin McRae'nin geçenlerde bir helikopter kazasında öldüğünü de bilmiyor olabilirler. Ama ağzınızdan kaçırmayın. Peki, bir düşünün. Sizin çocuğunuz yok, herkesin var. İşte aynı zamanda bu yüzden artık arkadaşlarınızla birlikte seyahat edemiyor, hafta sonu etkinliklerine çağrılmıyorsunuz. Evet, sırf bu yüzden. Şimdi sizinle tatile gidecek olsalar çok sıkılacaksınız. Bunu biliyorlar. Siz tatilde iki bira içelim, biraz da gülelim derdindeyken onlar habire çocuklara güneş yağı sürüyor, şapka tak, kolluklarını çıkar, şuraya yat, buradan geçme, oradan yürü falan gibi konuşuyor gibi komutlar yağdırıyorlar. Ve ısmarladığınız birayı çiş sıcaklığında gelmeden içemiyor olacaklar. Siz ikinci birayı yuvarlayıp da hala onlara bir şey anlatmaya çalışırken hı diyecekler tabii, evet. Ama sizi dinlemiyor olacaklar çünkü akıllarında sadece şu soru olacak. Bu güneş yağının koruma faktörü iyi mi? 100 faktörlü bir güneş kremi icat edilmiş ve benim haberim olmayabilir mi? Çocuk şimdi bir kaşık suda boğulur mu? Yanımıza yedek maya almış mıydık? 5 dondurma yedi. Bana mı öyle geliyor? Ve evet, bir de şunu diyecekler içlerinden. Biraz sussa da komut vermeyi sürdürsem. Ali çık diyorum havuzdan. Sesiyle irkilecek. Bir daha çocuklu arkadaşlarınızla tatile gitmemeye yemin edeceksiniz. Bu kesin. Zaten onlar da sizi bir daha çağırmayacaklar. Ama hele bir çocuk sahibi olmaya görün. Bütün kapılar açılacak önünüze. Yeniden beraber yaz tatilleri, yeniden piknikler. Pardon bir dakika. Pikniğin kendisi yeni bir olay. Yeni bir deneyim olacak. Çünkü çocuklu aileler pikniği sever.
Çoluk çocuk top oynarken iki gülüşürler, temiz hava alırlar. Evet, artık dilediğiniz kadar pikniğe de gidebileceksiniz. Zaten evlenir evlenmez konu komşu sormaya başlayacak. Üzerinizde bir mahalle baskısıyla ne kadar yaşayabilirsiniz canım? Sürekli çocuk ne zaman, çocuk ne zaman diye başınızın eti yenecek. Buna değer mi? Hele aradan bir sene geçsin, kısır olduğunuz dedikodusu yayılacak. Buna da razı gelmeyin. Doğurun bir tane, bitsin bu işkence. Kuzeninizin gözünün içine baktığını da unutmayın. Herkesin bir çocuğu var ve evet, atmaya kıyamadığı bir sürü eşyası da var. Sizin çocuğunuz olduğunda muhtelif eşyalar kuzeninizin evinden sizinkine intikal edecek. Kural bu. Puset, bebek telsizi, kanguru gibi elzem objeleri koyacak yeri olmayan, atamayan ve sizin doğurmanızı dört gözle bekleyenler için bir çocuk sahibi olmalısınız. Bunu unutmayın. Ayrıca bu deneyimi yaşamış ve sizin de yaşamanız için çıldıranlar da var. Onları da üzmeyin. Mesela anneniz, mesela babanız. Onlar artık büyük anne ve büyük baba olmak istiyorlar. Peki niçin? Çünkü bir çocukla baş etmenin ne kadar zor olduğunu yaşayarak öğrenin, biraz burnunuz sürtün istiyorlar. Bunu da bir kılıf bulmuşlar. Torun sahibi olmak bambaşka bir şey diyorlar. Aslında tek dertleri sizi debelenirken izlemek. Bir nevi aksiyon filmi izler gibi heyecanlanmak. Onlar da bu zevki çok görmezsiniz artık.